Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kameraman gösterebilirsiniz. Şöyle. Güzel. Başı da yapacağız. Hemen gelin başını nereden açalım? Buralardan başlayalım. Size göstereyim bu arada. Şimdi görelim.
Çok baskı yapma.
Yeterli kameraman değil mi?
Hayır, biraz daha. Biraz daha.
Hop, tamam. Biraz daha. Evet arkadaşlar yeterli olsun. Bakın şöyle gösterelim. Üzerine ağaçla oynadım abi sen kameraman yapana kadar. Şöyle ağaçlar bulduk. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi tam yaklaştım. Böyle yaptık. Birazcık daha şöyle.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar şimdi takıyoruz. İki tane şuraya değil mi? Koydum ha şuraya. Tamam mı? Tamam. Oldu tamam. Okey. Şunu biraz açtı gibi. Ne yapayım? Evet. Şöyle bir tekrardan arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yeni videolarını, bunu daha büyüğünü görmek istiyorsanız lütfen tek şey yapabileceğiniz like atın ve daha çok videolar gelsin. Ve daha bunu kardan adamların daha büyüklerini istiyorsanız like atın. Tek çare bu.